Baymatikle matematik başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle toplama ve çıkarma problemi oluşturacağız. Baymatik, nasılsın? İyiyim öğretmenim, teşekkür ederim. Sen nasılsın? Ben de iyiyim. Senin kaç tane kalemin var? Bakalım mı? Kalemlerini sayalım mı? Sayalım öğretmenim. Benim 8 tane kalemim var. Tamam, 8 tane kalemini koyalım o zaman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Şimdi buraya yazdık arkadaşlar, bakın. Baymatik'in 8 kalemi vardı. Bakın 8 kalemi var. Annesi 3 tane daha verdi. Kaç kalemi oldu? Baymatik, bu kalemleri annen göndermiş sana. 3 tane. Bunları da koyuyorum. 9, 10, 11. Bakalım kaç kalemin olmuş. Sayacağız şimdi birlikte. Baymatik'in 8 kalemi vardı. Annesi 3 tane daha verdi. Kaç kalemi oldu? Annesi verince Baymatik'in kalemlerinin sayısı arttı mı, eksildi mi? Arttı tabii ki öğretmenim. O zaman ne yaparız? Toplama. 8 artı 3 eşittir 11 kalem diyoruz. Kaç tane kalemi olmuş? 11 tane kalemi. Peki senin şimdi 11 tane kalemin var Baymatik. Bir tane daha problem çözelim. Baymatik kalemlerinin 5 tanesini arkadaşına verdi. Arkadaşınla paylaşmak ister misin? Tamam, olur öğretmenim. 5 tanesini verelim. Hadi sayalım bakalım. Ondan sonra kaç tane kalemin kalacak? 11 tane var ya. 5 tanesini ayıralım. 1, 2, 3, 4, 5. Bunları arkadaşına vermek için ayırıyorum. 11'den geri sayalım bakalım kaç kalemin kalacak. 10, 9, 8, 7, 6. Bakalım bunları arkadaşına verince gerçekten 6 kalemi kalmış mı? Baymatik'in. Bakıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Evet, doğru yapmışız. Aferin bize. Şimdi bunu işlem olarak yazalım. Şimdi Baymatik'in 11 tane kalemi vardı. 11'i buraya yazıyoruz.
Sonra arkadaşına 5 tanesini verdi. Verince kalemleri azaldı mı, çoğaldı mı? Azaldı tabii ki de öğretmenim. O zaman hangi işlemi yaparız? Çıkarma. 11'den 5'i çıkarıyoruz. 11 eksi 5 eşittir 6 kalem kaldı diye yazıyoruz.